Kenan Yıldız'ın Juventus'tan sonraki rotası Real Madrid olabilir. Konuya ilişkin İspanyol Marca gazetesi, İtalyan menajer Branchini'nin sözlerine yer verirken, özellikle Xabi Alonso'nun Kenan Yıldız'ı çok istediğini ifade etti. Xabi Alonso, oyuncuyu iyi tanıyor. İspanyol teknik adam, aktif futbol yaşantısında Bayern'de oynarken ve Kenan Yıldız Bavyera altyapısında yükselişteyken tanışmışlardı. Aralarındaki bu kişisel bağ ve karşılıklı saygı, yapılacak yeni anlaşmada önemli bir rol oynayabilir. İtalyan menajer Branchini, Xabi Alonso'nun Kenan'ın transferini öncelikli olarak düşündüğünü doğruladı ve şu ifadeleri kullandı. Xabi, Kenan Yıldız'ı Real Madrid'e istiyor. Onu transfer etmek için Mbappe hariç herkesi gözden çıkardı. Ancak Juventus yaklaşık 100 milyon avro istiyor. Juventus, Kenan Yıldız liderliğinde bir proje inşa etmek istiyor. Fakat transfer tekliflerine kapılarını tam olarak kapamıyor. Real Madrid, kapıyı çalarsa, transfer görüşmelerinin en az 100 milyon euroluk bir teklifle başlayacağı iddia ediliyor. Sevgili dostlar, sizce Real Madrid Kenan Yıldız için 100 milyon euro bonservis ücreti öder mi? Olası transferde Kenan Yıldız, ilk 11'de forma şansı bulabilir mi? Yorumlarda buluşalım.